Mersin'den herkese merhabalar. Tam kırk iki yıllık bir yere geldik şimdi. Tarsuslu Murat Usta'nın yanına geldik. Tarsuslu Murat Usta tam kırk iki yıldır aynı çorba yapıyor. Tarsus Mersin adını verdiği, Tar-Mer ismini verdiği karışık bir çorba yapıyor. Hemen içeri geçeceğiz. Hızlıca hazırlanışını gösterip sonra tadına bakacağız. Haydi bakalım. Evet, içeriye girdik. Tarsuslu Murat Usta'nın yanına geldik. Murat Usta'm kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Uzun zaman olmuştu görüşmeyeli.
Sağ olun. Evet, uzun zaman oldu. Bu ikinci gelişiniz.
Aynen. Mersin'e gelir gelmez uğradım direkt.
Arkamız, evet. Çorbamızın adı Tar-Mer, karışık çorba.
Tar-Mer.
Açılımlı tar, Tarsus'un tarı, Mersin'in meri. Aynı zamanda Mersin'in marka tescilli bir çorbası bu.
Mersin'e özgü bir çorba oldu artık. Senin sayende sanırım.
Evet, Mersin'e özgü, Mersin'e özgü bir çorba.
Böyle baştan bir yapılışını gösteririz. Ben de onu içerim.
Evet, tabii olur.
Olur mu?
Mersin'de tavuk göğsü ve nohut var.
Tamam.
Burada salçalı soslu pirinçli tavuk suyumuz, doğal mercimeğimiz. Bu şekilde tabağın içerisinde, evet, tabağın içerisine bu şekilde buluşturuyoruz.
Bir karışım yaptın. Maydanoz, sumak.
Tüm baharatlarımızı giriyoruz.
Bütün baharatlardan giriyor.
Tahin sosumuzu atıyoruz.
Tahin sosu geliyor en son. Bir de biraz da ne o?
Evet, tabii böyle de bir aksesuar yapıyoruz. Tavuk, evet, sıcak yağ, sarımsakla servis yapıyoruz.
Tavuk yine. En sonunda süper.
Evet.
Eline koluna sağlık. Ne kadar oldu fiyatı?
Fiyatı şu anda kırk beş lira.
kırk beş lira. Eline koluna sağlık.
Evet.
Hadi masaya geçiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, masaya geçtik. Murat Ustam'ın hazırladığı Tar-Mer çorbasının tadına bakma zamanı şimdi. Başlamadan önce size biraz anlatmak istiyorum. İçerisinde tavuk, nohut, mercimek çorbası, tahin sosu, Tarsus ve Mersin ismini verdiği Tar-Mer çorbasının şimdi tadına bakıyorum. Şöyle bir yakından gösterebilir miyiz? Şöyle içini göstereyim size. Mis gibi gerçekten. Fiyatı da kırk beş lira. İnanılmaz doyurucu bir ürün. Ben daha önce denemiştim. Şimdi videosunu çekmek nasip oldu. Şöyle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz güzel ya. Sıcacık. Ekşi, tatlı, tuzlu hepsi bir arada gibi bir lezzet. Sabah kahvaltıda inanılmaz gider bu. Tavuk parçaları da arada damağına vuruyor. Ben biraz da ekmekle yiyeceğim. Gerçekten çok keyifli içmesi. Yemesi de keyifli. Bence buna limon yakışır. Biraz da limon. İlk başta duyunca güzel bir şey olmayacakmış gibi görünüyor ama gerçekten inanılmaz lezzetli bir ürün.
Biber yemeği ihmal etmeyelim. Ben son bir lokma alıyorum. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Bu da sizin için olsun. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Mersin'e gelirseniz kesinlikle uğramanız gereken yerlerden birisi Tarsuslu Murat Usta. Google Maps'e yazınca direkt önüne getiriyor sizi. Ben şimdi yemeğe devam edeceğim. Oldu bu iş diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.